Şimdi izi kestik. Domuz buradan aşağıdan gelmiş. Bir tekleme buradan geliyor karşıya. Tamam, şimdi ben oraya geliyorum.
Ya bak gel gel gel.
Evet, evet.
Evet avcı dostlar, iki bin yirmi iki bin yirmi bir iki Şubat Salı günü yine bir domuz avı yapacağız. Köpeklerimizi gezdikten sonra istikamet Riva. Orada üç dört arkadaş daha buluşacağız. Allah kazasız belasız bugün domuz avı yap yapmamızı nasip etsin.
Amin abi inşallah. Kaç tane köpeğimiz var abi bugün?
Köpeklerimiz. Bugün dört tane köpeğimiz var.
Dört tane av köpeğimiz var.
üç yavru, bir tane usta köpeğimiz.
Evet. Domuz avına gidiyoruz şu anda.
Yavru bunlar da ya, korkuyorlar.
Evet. Bunlar yavruymuş. Köpeklerimiz çıkıyor.
İndir onları da indir. Daha dokuz aylık mı ne bunlar ya?
O taktığımız şey G P S mi oluyor abi?
G P S, G P S.
G P S, G P S.
G P S değil mi? Köpeklere G P S takıyoruz şu anda.
Sen bana bırak, gel, gel, gel. Bırak ha.
Nereye gittikleri belli olsun diye.
Yandı yandı. Ötekine de tak. Ona mı takacaksın?
Gel. Geliyordur o da. Gel gel.
Av meramıza geldik, Riva'dayız. Diğer avcıları bekliyoruz şimdi. Onlar da üç dört köpek de onlarda var. Onlar da iki kişi gelecek. altı yedi kişi olacağız yani. İnşallah kazasız belasız bugün güzel bir av yaparız. Köpeklerimize inşallah
G P S cihazlarını yerleştirdik.
G P S'leri taktık.
Evet, G P S'leri taktık.
G P S'lerimiz hazır. Köpeklerin nerede olduğunu, köpek şey, nereden ne taraftan geçtiğini tahmin edebiliyoruz yani.
Domuza gittiklerinde oldu.
Bir adım öndeyiz G P S'te.
Abi sen bu işlere aşinasın zaten, sürekli geliyorsun.
Evet, yani aşağı yukarı bir on beş senedir yapıyorum.
on beş senedir. Evet. Senin lakabın neydi abi? Kesik.
Kesik.
Kesik lakabın nereden gelmişti abi?
Bilecik'e domuza kestirdim kendimi. Kesti domuz.
Domuz kesti.
Yaraladım domuzu, domuz kesti.
Hmm, evet.
Belimden buradan kesti beni.
Avcılıkta böyle kazalar da olabiliyor yani.
Onun resimleri olursa resimleri de koyarım.
Hı hı.
Kaza bela oluyor. Yani bu domuz avına gelen zaten kelleyi koltuğa koyacak.
Evet, evet.
Yani bu domuzu, domuz işi yani normal diğer avlara göre biraz daha şeydir.
Evet.
Evet. Tehlike.
Sıkıntılı ve şeydir yani.
Tabii tehlikeli hayvanlar. Hı hı.
Tehlikeli tabii. Ya bir de bu domuz avında yani anlamış değilim, hala takoz, takoz deyip duruyorlar. Yani o gün benim takozu vardı. üç tane domuz attım, domuzu düşüremedim. Düşmüyor.
Hı.
Bazen dört beş kurşun atıyorsun, düşmüyor. Ya düşmedi mi düş, düşmedi mi düşmüyor.
Abi yani domuz değil.
Düşmedi mi gidiyorsun yanına, sıklığa girdiğin zaman e, tersten beni avladı. Tersten çıktı domuz. Dönemedim bile yani, tüfekle dönemedim. Ama ilk ilk etapta domuz avında kesinlikle şeyin, takozun kaldırılması lazım.
Evet.
Tam tavşan, çulluk, bunlara bunların kotasını alan, alanlar zaten belli. Milli parklar gelip baktığı zaman tavşan avı. Bakar takozu yoksa alsın tüfeğini. Ama bir domuz avcısının yani en az bir beş altı kurşun koyması lazım yani. Yaralıyorsun. Yaraladığı zaman, takoz olduğu zaman bak o gün takozun aciz şeyine vurdum. Azizine vurdum ben o gün.
Bugün ne diyorsun abi? Bugün bulacak mıyız? Vuracak mıyız domuz?
Vallahi bu mera çok güzel. Bu mera çok büyük, güzel, büyük mera. Buradan her zaman domuz kaldırıyoruz. Bura olmazsa öbür tarafta parseller var. Parsellere git.
Hı hı. Hadi bakalım inşallah.
İnşallah kazasız belasız. Köpek Köpeklerimiz dokuz aylık, daha yavru bunlar.
Köpeklerimiz de bize yardımcı olacak.
Bunlar korkuyor da, daha bunlar da yavru.
Evet, bunlar daha ya.
Ama bunları kovuşu, kovması falan uzun kovuyor, güzel kovuyor.
Hmm.
Seni de av, avcılığa alıştıralım. Onur.
İnşallah abi. Bakacağız.
Süleyman Şişman'la Tekirdağ'a gittik. İki domuz vurdum orada. Birini kameraman aldı çekime. Birinde de kameraman peşime yetişemedi. Yoruldum dedi genç kameraman. İki domuzdan işte birini çekebildik.
Bugün kameramanın benim abi. Bugün yetişirim. Her türlü yetişirim.
Bugün iyi, iyi koşman lazım.
<laughs>
Bugün iyi koşman lazım. Yani domuz avı zaten bir de adam az olduğu zaman önünü kesmek zorundasın yani domuz.
En çok beklenilen video buydu abi. Herkes domuz avı videosu istiyor. Çünkü bayağı aksiyonlu anlar oluyor.
Evet.
Bakalım bugün domuz da göreceğiz.
Domuz sal, domuzu da inşallah görürüz.
Domuz da bulacağız.
Domuzu vurursam, domuza yaklaşırsa fazla sen uzakta kendini biraz kolla.
Tamam tamam, ben gizli gizli kameramanım ben şu anda.
Domuz çünkü dön, dö- döner yani. Domuz döner, dikkat et yani.
Hı hı. Evet.
Yine vurguluyorum. Yani domuz avı riskli bir av.
Evet.
Atıyorsun atıyorsun düşmüyor. Yeri geliyor domuza beş altı kurşun atıyorsun düşmüyor. Bazı birini atıyorsun, bazen atıyorsun bir, bir tane de düşüyor. Bazen düşmüyor. Bazen yaralı içeri giriyor. Yani ben domuz avında takoza karşıyım. Ama mecbur. Kural neyse ona da uymak zorundayız. Takozumuz da var.
Evet.
Kotamızı aldık. Evraklarımız, her şeyimiz tamam. Ama domuz avı riskli av.
Tabii.
Avcı arkadaşlar da dikkat etsinler. Benim düştüğüm duruma düşmesinler.
Şimdi bu köpeklerin görevi tam olarak ne abi?
Bu köpekler şimdi bunlar yavru. Biz bunları alıştırıyoruz. Bizim öbür, oradaki siyah köpeğimiz var bizim büyük. O köpeğimiz usta köpek.
Hı hı.
O köpeğe saldığımız zaman domuza yatak yapar.
Hı hı.
Domuzu bulur. İrfan abimiz sarpa girer. Tüfek atar. Domuz kalkınca bizim yavruları peşine salar. Bunlar bunlar peşinde. Şu anda biz bunları alıştırma alıştırmamız lazım yani.
Hmm, anladım.
Bunlar daha yavru. Bunlar bir şey, bunlar daha en az bir şu an dokuz aylık, bir yaşına anca yaklaştı. Bunlar bir iki, iki yaşında, üç yaşında olacak ki köpek olacak. Şimdi ufaktan alıştırıyoruz.
Genelde işte Dogo Arjantin'e falan domuz köpeği diyorlar. Yani zannediyorlar ki e, domuzu gidiyor ısırıyor öldürüyor. Aslında öyle değil, köpeklerin görevi
Dogo, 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 Arjant, Dogo, Dogo Arjantin burada iş yapamaz. Artı Dogo Arjantin açık alan köpeği.
yapamaz. Hı hı.
Dogo Arjantin'i bu çalının içine salsak, beş tane Dogo Arjantin'i salsan domuz, azılı domuza hepsini keser, doğrar atar.
Evet.
Yani açık alanda iki tane Dogo tamam bir domuzu yakalıyor.
Hı hı.
Açık alanda kurtarıyorlar kendini ama bu çalıları da kurtaramaz.
Değil mi?
Çalıları da kurtaramaz. Zaten bu zaten köp, bizim av köpekleri bile kendini bazen çalıdan, dikenden kurtaramayıp kendini kestiriyorlar.
Kurtaramaz. Domuzu avcılara doğru kovalamak.
Avcıya. Avcıya. Sarpçı, sarpçı da şimdi köp, biz bu domuzu köpeğe izden saldığımız zaman köpek şimdi izden gider.
Ee,
Domuzun yatağında domuzu bulur. Cihazdan baktığımız zaman zaten veya sesini duyuyorsun. Direkt dayatır.
hı hı.
Sarpçı oraya girer. Sarpçı postabaşı arkadaşları yerleştirir yerine. Köpeğin yanına gider. İki tüfek attı mı domuz kaçtığı zaman bu köpekler arkasından domuzu kovduğu zaman daha domuz daha durmaz. Domuz yürür.
Değil mi?
Orada artık kimin kısmeti neyse oradaki bek bek bekle bekleyen arkadaşlara kim atarsa, kimin kısmeti varsa o tüfek atar.
Evet. Hadi bakalım inşallah. Bakalım.
İnşallah bugün kazasız belasız bir av yaparız.
Amin. Bu videoya güzel bir ilgi görürsek e, bu videoyu seri haline de getirebiliriz. Yani Duran abi zaten her hafta geliyor domuz avına.
Evet. Evet. Bize pandemi bu Allah inşallah bizi bu pandemide kurtarmayı nasip eder.
E,
Bu pandemi bu pandemi bizi de bu sene çok şey oldu.
amin. Evet, evet.
Pandemi bizi cumartesi pazar zaten av yapamadık.
Hı hı.
Bir salı çarşamba yaptık av.
Evet.
O da bazen işimiz oldu olmadı, geldik gelemedik. Yani bu sene iki bin yirmi iki bin yirmi bir ha, yaptım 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 yani beş altı domuz vurdum ama yani iste, istediğimiz yani avı yapamadık yani.
Çok güzel geçmedi.
Ağız tadıyla yapamadık. Pandemi, yasak, o bu derken çok sıkıntıya düştük yani.
Hmm.
Allah devletimize zeval, zeval vermesin. Var mı? Allah Allah. Gel.
Evet, şimdi İrfan abi domuzların izini aramaya gidiyor. Yerde domuz izleri arıyoruz. Şu anda bulamadık ama bulacağız. Yavru av köpeklerimiz de bende şu anda. Burada bekliyoruz. Domuz izi arıyoruz yerlerde. Burada domuz izlerini gördük. Böyle görüyorsunuz. Bir taraftan gitmişler. Sürü halindeler. İzlerine rastladık şu anda. Köpeklerle izlerini takip ediyoruz. Bunlar hep domuz izleri.
Aşağıda iz yok.
Az önceki domuzlar buradan geliyor. Buradan karşıya atlıyor.
Oğlum aşağı sen aşağı ne iniyorsun?
Arkadaşlar kaçırıyor domuzu.
Yukarı yoldan tutsanıza.
Domuz izleri burada.
Sürüyü kaçırdılar.
Köpekler buldu şu anda domuzu. Koşayım mı?
Koş yukarı, ta yukarı. Ya köpek bir şey kovuyor ama yukarıdan gelen köpeğin önünde kim aldı?
Yüksek gidiyor.
Köpekler domuzu buldu ve bize doğru kovalamaya başladı. Biz de domuzun gittiği yöne doğru koştuk. Hava gerçekten çok rüzgarlıydı. Mikrofon bu sahnelerde sesi fazla iyi alamamış.
Ne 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 ne.
Gel, gel oğlum.
Ne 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 ne.
Ama kes daha hayvanları.
Ne? He?
Bir, bir köpeği kesti orada ha.
Orada mı?
Ne? Ne ne? On, kan var ama ondan mı var acaba?
Bilmiyorum, bir köpek kesik.
Şey ya bak. Gel, gel oğlum gel.
İlk vurdu mu düştü. Düştü ama ondan sonra çıktı.
Ya gördün mü kalktı ondan sonra buraya yanına vurdu seni.
Bana saldırıyor.
Onu mu kesik lan?
Tabii canım.
Oo, boynun yerine kesik.
Vallahi.
Vallahi boynun yerine kesik bu köpek.
Çok mu lan?
Şimdi neresi abi?
Bura kesik böyle.
Oo, kanamış.
Dur bakayım.
Kesmiş öyle. Köpekler dalaştı ama tabii yırtmış olabilir.
Bunu kesti, ben bağırttı ya biliyorum ya. Domuz oradan kalkıyor. Mustafa abi doğru geliyor. Mustafa abi iki üç kurşun atıyor.
Sen buraya nişan alırken yüz kiloya
Mustafa abi saldırıyor domuz. Domuz.
Vurdum da düştü. Düştü tamam mı? Ondan sonra kalktı geldi üzerime.
Tam böyle buraya bir yere vurdu.
Ha.
Sürü var, sürü.
Evet Mustafa abi, şimdi Mustafa abi bize soralım. Mustafa abi, domuz nasıl oldu?
Domuz nasıl oldu? Arka taraftan koptu geliyor bir Herkül.
Evet.
iki yüz metreden.
Evet.
Gür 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 gür. İki de geliyor, atacağım. Dönsün diye bekliyorum sağa veya sola. Yok.
Direkt sana geliyor.
Direkt bana geliyor. Köpekleri kesmiş.
Evet.
Neyse bir kurşun çöktü. Başladı bana vurmaya. Sözde vuruyor.
Sen settesin tabii. Sette olmaz.
Evet.
Sette, sette olduğun için sana vurduğunu sanıyor.
Vuruyor.
Evet.
Vuruyor ama boşa.
Boşa vuruyor. Sen tabii bir metre yüksekte sette durduğun için oradan biraz daha bir avantajın oldu yani.
Boşa vuruyor. Evet. Neyse ondan sonra kulağının içine bir tane kurşun çektik.
Söndü.
Söndürdük.
Rast gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Ben konuşuyorum şimdi. Evet, bugün bir, iki ve üçüncü bağa geçtik şimdi. Başka bir meraya geldik. Şimdi izi kestik. Domuz buradan aşağıdan gelmiş. Bir tekleme buradan geliyor karşıya. Karşıya geçiyor buradan.
Bak.
Karşıya atlıyor şimdi. Diğer arkadaşları bekliyoruz. Posta başını bekliyoruz. Posta başı da gelsin İrfan abimiz. İrfan abimiz gelince yine bir saracağız. Ufaktan bir kısa. Avımıza devam edeceğiz. Rastgele.
Çok verdi ama.
üç tane fişek koyuyorum. Remington. Zuber'in kırk dört gramını koyuyorum. Magnum. Pellegri'nin bin elli var. Rastgele. Evet, domuz bak buralarda otlamış. Kazmış. Büyük bir ihtimal domuz burada içeride. Şimdi aşağı tarafta bir yer daha var. Oraya da bakacağız. Oradan da çıkış yoksa garanti. Domuzu bulacak köpek. Alo, nereden geçmiş? Caminin altından. Tamam, şimdi ben oraya geliyorum. Tam nereye girmiş ona göre bakalım. Tam kapatalım, öyle salalım köpekleri. Tamam, hadi görüşürüz. Bakacağız şimdi caminin orada arkadaşlar. Domuzun izini görmüşler. Buradan alttan geçen domuzu. Domuzu kapatmamız lazım. Kapatıp sarıp köpekleri öyle salacağız. Nereden giriyor, nereden çıkıyor bakmamız lazım onu. Saldır. Hadi.
Bırak sen hiçbir şey yap.
Bravo abi. Güzel.
Güzel atış oldu.
Rastgele.
Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Tamam.
Aferin oğluma. Çok iyi oldu.
Çok çok güzel.
Çok iyi oldu. Aferin oğluma benim.
Adrese teslim direkt.
Aferin oğlum. Çok iyi av oldu. Yine bir tekleme, bir garantimiz olsun. Tamam.
Tamamdır.
Azılı. Azılı domuz.
Evet.
Çok iyi oldu.
Çok iyi. Güzel çekim.
Çok güzel bir arı. Azılı domuz yaptık.
Kaç kilodur abi bu?
Bayağı bir domuz.
Vallahi bu.
Domuz avı. Bayağı bir azılı beyler.
Evet.
Güzel av oldu bugün. Üçüncü postada İrfan abi sapçı. Sapçılığıyla konuşurdu. Domuzu kaldırdı. Domuzu bize ikram etti. Bugün çok güzel av yaptık bugün. Güzel bir çekim oldu. İçeride bir kurşun attım.
Domuz bayağı bir sert geldi ama yine durdurmayı başardık. Güzel bir av yaptık.
Evet.
Bayağı bir azılı.
Evet.
Çok güzel bir azılı. Bu iş bu kadar arkadaşlar. iki bin yirmi iki bin yirmi bir. Çok güzel domuz avı yaptık. Cümleten avcı arkadaşlara rastgele.
Evet.
Çok güzel bir av yaptık. Bayağı bir azılı domuz. Domuz güzel domuz. Avımız bittikten sonra tüfeğimizi boşaltalım.
Evet.
Avımız bitti. Tamam İrfan abi. Azılı. Çok güzel bir azılı. Çok güzel bir azılıyı vurduk bugün. Bana nasip oldu. Beyler şimdi bir azılıyı vurdum. Diğer köpekler başka bir azılı daha koyuyormuş. Şimdi ona bakacağız. Cümleten rastgele.
Evet, bir tane daha geliyor.
İkinci azılı yüksek geliyor abi. İkinci azılıya koşuyoruz. Yüksek geçiyor herhalde. Yerimizi aldık, bekliyoruz. Şimdi ikinci azılı, azılı domuz başka tarafa dönmüş. Şimdi domuzu kapatmaya gidiyoruz. Azılı domuzu vurduktan sonra bir kaçak domuz bu tarafa geçmiş. Şimdi köpekleri ona saldık. Yerimizi aldık, bekliyoruz. Evet. Bugün avımızı sonlandırdık. Ee, avımızda birinci bağda bir sürü kaldırdık. Sürü ters yöne kaçtığı için sürüyü kesemedik önünü. İkinci bağda bir tekleme domuzu bulduk izden. Ee, Mustafa abime güzel kurşun attı. Dikene gelen domuza güzel kurşun attı. Allah'tan setin üstündeymiş. Mustafa abime saldırmış. Mustafa abim Allah'tan onu düşürdü. Üçüncü bağda yine bir tekleme izi saldık. Tekleme izi üçüncü bağdaki tekleme bana nasip oldu. Sonra o teklemeye vurduktan sonra diğer köpeklerin de başka bir köpek, bir, bir domuz daha farklı yöne gitmiş. O yöne gittik domuzu kapatırız diye ama o yolu bölmüş. Yani bugün avımız bu şekilde sonlandırıyoruz. Cümleten tüm avcı dostlara Allah kazasız belasız av yapmayı nasip etsin. Kalın sağlıcakla.
Evet Duran abi. Avımızı yaptık.
Evet. Bugün ilk bağlakta, bağlakta bir sürü domuzu kaçırdık. İkinci bağlakta bir tekleme domuz bulduk. Tekleme domuz, domuz yataktan kalkarken bir köpeğimizi kesti gırtlağına kadar.
Evet evet. Bayağı bir yaralandı o köpekte.
Köpeğe, bu köpeğe zaten videolarda da gör, arkadaşlar görecek, izleyenler görecek.
Hı hı. Evet.
E, durunca bir kurşun atıyor. Domuz tabii tam böyle çıkmaya çalışıyor. Çıkarken bir iki, iki kurşun, üç kurşun yetiştiriyor. Sonra şey yapıyor. Garanti olsun diye bir tane daha sıkıyor. Üç dört kurşun sıkıyor.
Evet evet evet. Güzelce yiyor.
Ee, güzel ama saldırmış.
Hı hı.
Domuz saldırmış yani. Setin üstünde tabii olması biraz tabii. İşte bu domuz avı dediğim gibi. Domuz avında üç tane sıkmış, ölmemiş.
Çok
Bana geliyor diyor. Zor bir tane daha ağzına verdim diyor. Dördüncüyü sıktım diyor. Yani çok tabii ya, domuz yine bir yüz yirmi yüz otuz kilo rahat vardı en kötü.
çok küçük de değildi, büyük de değildi fazla. Hı hı. Evet, yüz yirmi yüz otuz kilo vardı.
En az.
Hı hı.
En az vardı yüz yirmi yüz otuz.
Tabii. Köpeğe de bayağı zarar vermiş. Burası bayağı böyle açılmış. Dikiş atılacak şimdi köpeğe.
Tabii tabii. Dikiş attırdık.
Tabii.
Dikişi attırdık şimdi haberi geldi. Köpeğimizde bir şey yok.
Evet.
İnşallah bugün avımız böyle geçti.
Evet, kazasız belasız güzel bir av oldu.
Artık İnşallah Allah kaza bir köpeğimizi işte kestirdik.
Hı hı.
Evet.
Sağlık olsun. Artık bir dahaki e, domuz avında yine buluşuruz inşallah.
Tabii. Evet, bu videoya güzel tepkiler alırsak, güzel bir ilgi görürse bu video, e, bunu seri haline getirebiliriz değil mi abi? Sen zaten ava her zaman gidiyorsun.
Ya dom, domuz, domuz avını zaten ben zaten kendim seyrediyorum zaten.
Hı hı.
E, herkes ya benim gibi çok seyreden de vardır. Yani ilgi göreceğine inanıyorum zaten.
Evet.
Bu domuz avında bu popül- popülasyonu var yani. Cümleten e, avcı arkadaşlarıma rast gelsin. Kazasız belasız.
Amin amin. Sürekli istiyorlardı. Herkes e, böyle domuz avı videosu arıyor. Bu ara işte yani yorumlarda görüyorum zaten.
Evet.
E, domuz avı istiyorlar abi.
Sen
Sürekli seviyorlar. Bu o aksiyonu seviyorlar yani.
a, abine geç geldin.
Aksiyon istiyor insanlar.
Abinin yanına geç geldin.
Evet. Evet.
Ee, bu sezonun başına gelseydin bir beş.
Biz de böyle ufak tefek domuz videoları falan, domuz avı videoları falan çekmeye çalışıyoruz ama yani tabii bu şekilde değil.
Evet, biliyorum.
Siz bu işin profesyonelsin, profesyonelisiniz.
Benim çok güzel benim benim çok güzel vuruşlarım vardı bu sezonda. beş altı domuz vurdum. Vuruşlarım vardı. İşte sen benim yanıma geç geldin kardeş. Yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun abi. Bundan sonraki önümüzdeki maçlara bakacağız o zaman.
Sağlık olsun. Cümleten rastgele inşallah.
<laughs> İnşallah.
Tüm avcı dostlara Allah kazasız belasız av dileyim bize.
Hı hı. Evet, evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güzel bir av oldu. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Yine.
Cümleten rastgele.